Birileriyle arkadaşlar VS atıyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar. Birileriyle VS atıyoruz arkadaşlar bugün. Hemen başladık. Bir dakika, klavye biraz zor açılıyor arkadaşlar. Onun için biraz beklememiz lazım. Evet. Tamam. Arkadaşlar şimdi Brock vs yapacağız. Brock. Evet. Kanala abone olup like atın arkadaşlar yazmış. Teşekkürler. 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 Evet, büyük harflerle yazmış. Brock vs. Brock vs. Brock vs. Tamam. Tamam. Başladık. Hemen ilk VS'mize başlayalım. Bu arada 1 vs 1 kulüplerine girdim. King Sarama 1 vs 1 ya zıplamayacaktık be. Şöyle King Saray'ı aldım. Hop şurayı bir girelim. Çok iyi. Süper. Çok iyiyiz. Çok iyi gidiyoruz. Bu arada sesim biraz değişik geliyor olabilir. Çünkü bu videolarda falan filan sesim hep başka geliyor. Başka bir şey. Oo, çok iyi King Sara. Çok güzel oldu. Bu bombanın mesela şuraya attık ama şuradaki ölebiliyor mesela. En özelliklerinden biri bu. Tamam. Ekleyelim şimdi. Oo. Hemen buldu, hemen buldu, hemen buldu, hemen buldu. Hemen direkt gideceğim, direkt gideceğim. Kesin izin vermeyeceğim. Ne ara oraya kadar gittin ya. Oo. Hayır, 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 hayır.
Oh. Oh. Tamam. Lan o da mı 6 oldu? Nasıl 6 oldu? Ne ara oldu ya? Şöyle. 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 Bu da yok galiba. Bu da mı? Bu da değil. Nereye saklandın ya? Buradaymış. Buradaymış. Nasıl biz göremedik? Neyse de yandık. Yine yandık desenize ya. Yine yandık desenize ya. Yine yandık desenize ya. Neyse. Ne yapalım artık? Hemen ikinci VS. İkinci VS tamam. İkinci VS'mize de girelim. King Sare ile tam 5 maç yaptıktan sonra çıkacağız. Başka birilerine söyleyeceğiz. Ya da çıkmayacağız da olabilir. Hayır. King Sare, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel. Evet, tamam. Aldık aldık. Sorun yok. Şöyle doğru. Şöyle olmaması. Çünkü zıplayacağı için <laughs> şaşırdı. O hayır. O değemez. O değemez bana. Nasıl değdi ya? Hayır hayır. İşte bunu sevmiyorum ben. İşte bunu sevmiyorum. Nerede o? Oo, hayır. Niye ulti kullandın? Neden ulti oldu? Zıplamayacağım. Zıplayınca çünkü hep yeniliyorsun. Şurada olabilir mi? Orada da değilmiş. Bir tane vurayım ya. Bir tane ya. Bir tane lütfen. Lütfen. King Sare ile bir maçı kazanmak istiyorum. Şu maçlardan birini kazanmak istiyorum. Tamam. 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 İyi gidiyoruz. Evet. Tamam. Tamam. Bizim hiç görünmememiz lazım şu an. Şunu hemen bakalım. Enerjimizi de gönderelim. Tamam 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 tamam. Bu arada 4 mermi nasıl diyorsanız yıldız gücü arkadaşlar bu. Şimdi hemen şov yapalım tam gelince. <laughs> Şov yapacağım. Şöyle bir şovumuzu da yapalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane daha maçımızı yapacağız. 5'e gelen kazanıyor. Tam 6 dakikamız geçmiş. 6 dakika geçmiş. 6 dakika. Bayağı bir geldi zannettim. Gelmemiş. Oo, vuramadık arkadaşlar. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi vurduk. Çok iyi vurduk. Tamam. Yes. Çok iyisin. Hayır. Hayır. Ya bu yıldız. Oo, çok güzel oldu bak. Çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. İkimiz birden ulti sıktık. <laughs> Neyse. Tamam, 7-7 olduk. İyi. Berabereyiz. Yineden de. Şurada, kesinlikle burada yani. Evet. Şu an internet donuyor. İnternet çok dondu. Vuramıyorum. Göremiyorum. Nerede şu an? Vurdum mu? Ultiyi bas. Nerede? Bir dakika. Ne oldu? Ulti boşuna gitti. Evet sayın seyirciler. İnternet yüzünden ultimiz de gitti. Ben internet kasınca hiçbir şey göremiyorum. Sanki tablet anı da karanlıkta duruyor tablet sanki. Bir tane daha vurdum mu? Bitti. <laughs> Güzel karşıladım. Ne? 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 Olamaz, olamaz, olamaz. Yani bu olamaz. Bence berabere olamaz ya. Berabere olamaz ya. Şimdi ben şöyle bir tane daha yapıyoruz. Hayır, iptale bas, iptale bas. Aksesuar değiştireceğim. Tamamdır. Burada kulübümüzü gösterdiğim şöyle kulübümüz arkadaşlar. Kulüp tanımı yok. Gereken kupa zaten bu kadar. Kulüp etiketimizi de gördüğünüz gibi burada. Hemen başlayalım.
Şimdi şöyle zıplayınca ilk bunu basacaksınız. <laughs> Basınca da böyle oluyor işte. Basmaz olaydım. Ya yine mi ya? Niye bu böyle bir şey oluyor? Oo, sonunda. Son anda. <laughs> Hayır bak, çok güzel bir şey yapacaktım ya. Neyse. Bütün aksesuarı harcadım şu an, çok mantıksız şeyler yapıyorum. Tam da istiyorum. Çok iyi. Çok iyi, gerçekten çok iyi. Uuu, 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 uuu. Süper. Süper, gerçekten süper. Hoppala. Hayır, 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 hayır. Sakın, sakın, sakın. Sakın, sakın gerçekten. Bak geliyorum. Geliyorum oraya. Şurada olduğunu biliyorum. Oraya bak. Kaç, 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 kaç. King Sarı sinirlendi şu an. Çok sinirlendi eminim. Sarı, sarı yapma. Sarı, sarı, dur. Gerçek adı Sarı bu arada. Tamam. Koş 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 koş. Bir vursa şu an. Berabere ya da geçecek beni. Beraber olacakmış. Tamam. Ben şu an sana bir ulti basacaktım. Berabere berabere. Şimdi kim yendi belirlenemiyor. Şimdi Colt vs yapacağız arkadaşlar. Colt vs. Colt vs'deyiz arkadaşlar. Colt vs. Hemen. Colt vs şimdi. Tamam. Ne yazmış? Tamam demiş. Bu arada bak, seçeceğiniz yıl, bir dakika. Unutmuş. Sonrası menzil hızı iyi. Ben bunu seçtim o zaman. Herkes hızı fazla önemli mi? Önemli yani. De bir şey değişmiyor gibi bana.
Bak siyah kostümdeyseniz yenersiniz. <laughs> Çok saçma oldu ama bakın yeniyorsunuz hep. Siyah kostümdeyken hep yeniyorsunuz. Nedense. Çok saçma bir şey oldu ama gerçekten de oluyor. Ben bak Colt Pro'suyum. Colt Pro'suyum. Ben Colt Pro'suyum. Bana bulaşma kardeşim. King Sare. O benim her zaman biliyor. Bak oraya gidecek. İlk oraya gideceğiz. İlk oraya gidecek. İlk oraya gideceğini biliyordum. Ben buraya saklandım. Ne? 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 O da siyah bu arada bir de. De. Hani. Çok iyi kaçtım. Ultiyi hesaplamadan atmak kötü oluyor böyle. Gel bir vs atalım. Oo. Hayır, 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 hayır. Hayır, ben yeneceğim. Yeneceğim ben. Ben yeneceğim. Ben Colt'ta yenemem. Yenilirsem ayıp olur Colt'ta bakın. Colt'ta yenilemem artık. Benim kuzenimle vs attık şeyindeyken yenilmiştim. Hep yenilmiştim. Bunun nedeni ben Furkan abimi hiç yenemiyordum. Furkan abimi yenemiyordum nedense. Yenemiyordum. Yine yenemedim zaten oradayken. Evet, şimdi şuraya girdiğimi bence sanmaz diyelim. Girdim buraya. Hayır, lütfen buraya atma onu. <laughs> Ara zannetti. Ara zannettin değil mi? Evet. Şimdi ikinci maçı da kazanırsak yarışımız bitiyor arkadaşlar. Ben kazanıyorum. Oo, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Tablet yanlışlıkla düştü. Tamam ya, geç geldik. Geç geldik. Almış. Almış. Almış ya. Gerçekten almış ama biz de onu aldık şu an. Çok iyi oldu. Niye zıplamadı? Oo, buraya kadar geldi, geri döndü, geri zıpladı. Herhalde. Hop arkadaşlar. Bir dakika. Yine gel artık. Yine gel King Sare. King Sare. Sare daha doğrusu. Sare. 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 Sare diye okunuyormuş. Şöyle arkadaşlar. Yendik diyeceğim de yendik yani neredeyse. Az kaldı yenmeye. Arkadaşlar. Attım ultiyi de arkadaşlar. Attım.
8 7 daha bir dakika mı kalmış? Daha var. Bundan sonra videomuz bitiyor arkadaşlar. Hemen zıpla ve buraya gel. Hayır, o şu an çok değerli. Onu niye sıkıyorsun? Onu niye <laughs> sıkıyorsun? Evet. Bunu gördükten sonra yine çalıları niye öyle bir şey yaptı bilmiyorum. Oo canım bir gıdım kaldı. Bence girmeyeceğim ya. Girmeyeceğim. Gerçekten savaşacağım. Savaşacağım buradayken. Evet. Savaşımda zaferimi de aldım. Şöyle girelim ve patlatalım bunu. Yine yendik ve arkadaşlar videomuz burada sonlandırılıyor. Hemen video bitiyor diyeyim. Çıkmış. Neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı, yine bir şey söyleyeceğim. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Şöyle zor kapanıyor arkadaşlar. Ne zaman kapanacağı belli olmaz. Ben şöyle ikide bir bay bay diyeyim. Bay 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 bay.